Oyun firmaları. Oynadığımız o mükemmel, fena değil veya berbat kategorisindeki tüm değerli oyunları bize sunan firmalar. Kimisi ününe ün kattı, başarılı işlerin ardı arkası kesilmedi ve dünyanın en büyük oyun yaratıcıları denildiğinde akla gelen ilk isimlerden oldular. Kimileri mükemmel gidişatını çalkantılı işlerle sarssa da bir şekilde toparlanıp ayağa kalkmayı bildiler. Kimileri de değer görmeyen oyunlarının gazıyla "e madem öyle ne para getiriyorsa onu yapak hacı, ne uğraşıyoruz ki" mottosuyla tabiri caizse para köpeği başlığı altında çalışmalar yapmaya başladılar. Tabi bu paraya tapan firmalar arada bir de olsa yanlışlıkla o eski günlerini hatırlatan oyuncu dostu mükemmelliyeti arkasına almış oyunlarda çıkarmayı ihmal etmediler sağ olsunlar. Kimisi ise dönem dönem altın çağını yaşasa da gelişen ve değişen oyun gündemine ayak uyduramadı ve battı ne yazık ki. Bugün de konumuz bu batan oyun firmalarından biri olacak. Bu firma Venom and Spider-Man Separation Anxiety, benim de çokça sevdiğim Batman Forever The Arcade Game, Mortal Kombat, Shadow Man, Crazy Taxi ve bu gibi mükemmel oyun serilerini bizlerle buluşturan Acclaim Entertainment'ın ta kendisi. Bölüm 1. Acclaim Entertainment'ın tarihi. 1980'lerin başında Greg Fishback Amerikan video oyun şirketi Activision'da Robert Holmes ve Jim Skoropowski ile birlikte çalışıyordu. Fishback Activision'dan ayrılıp RCA Records'a geçti. RCA Records Fishback'in iş değişiminden kısa süre sonra Bertelsmann tarafından satın alınınca Fishback işsiz kaldı. 1987'de Fishback eski iş arkadaşı olan Skoropowski ile Oyster Bay'de buluştu. Burada Skoropowski'nin bir alım şirketi vardı. İkili birlikte bir iş kurmak üzerine konuşmaya başladılar. Skoropowski video oyun şirketine tekrar girmeyi teklif edince yine eski iş arkadaşları olan Holmes'le iletişime geçip onun da katılmasını istediler. Üçlü nihayetinde Acclaim Entertainment isimli oyun şirketini kurma kararı aldı. Acclaim ilk yıllarda sadece video oyunları yaratan bir firma olarak çalıştı. Şirket ya kendi video oyunlarını başka video oyun geliştiricilerine yaptırıyordu ya da yurt dışında var olan oyunları yerelleştiriyordu. Bu yerelleştirme olayına da Amazon'un Lost Ark'ı yerelleştirmesi gibi bakabilirsiniz. Mesela Asya'daki ya da daha farklı bölgelerdeki oyunları alıp batıya yerelleştiriyorlardı. Firma büyüdükçe Texas'tan Iguana Entertainment, İngiltere'den Probe Entertainment ve Utah'tan Sculptured Software'ın da bulunduğu çeşitli indie stüdyolarını satın aldı. Bu arada şirketin isminin neden Acclaim Entertainment olduğuna bir değinelim kısaca. Şirketin adı Acclaim Entertainment konmuştu. Çünkü bu adın şirket kurucularının önceden çalıştığı bir başka eski Activision çalışanlarının kurmuş olduğu Accolade ve eski şirketleri Activision'dan alfabetik olarak daha üst olmasını istiyorlardı. Bu yöntem eski Activision çalışanlarının yeni bir şirket kurmak istediklerinde sıkça kullandıkları bir yöntemdi. Activision'ın kurucuları da bu yöntemi Atari'den ayrılıp Activision'ı kurarken kullanmışlardı. Böylece Activision isimli büyük oyun firmasının kurucularında eski Atari çalışanları olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Acclaim pek çok oyununda popüler çizgi roman, televizyon, dizi ve film lisanslarını kullanmıştı. Ayrıca şirket 1990'ların başlarından ortalarına kadar aralarında Mortal Kombat serisinin de bulunduğu pek çok Midway Atari oyununun port edilmesini ve yerelleştirilmesini de sağlamıştı. Amerika'da şubesi bulunmayan diğer şirketlerin pek çok oyununu da yayımladılar böylece. Örneğin Technos Japan'ın Double Dragon 2 The Revenge isimli oyunu veya Taito'nun Bust a Move serisi.
Yükselişinde hız kesmeyen Acclaim 1990'lar boyunca dünyadaki en başarılı konsol video oyun yayıncılarından biri oldu. Ağustos 1994'te baktıklarında yılda 431 milyon dolar kar ettiklerini gördüler ve bu miktar sonraki yıl 585 milyon dolar gibi devasa bir başarıya ulaşacaktı. 1995'e geldiğimizde ise Scope Software, Iguana Entertainment ve Probe Entertainment artık Acclaim için oyun geliştiricisi firmaları olmaya başladılar. Bu firmalar Acclaim Studios adı altında 1999 ve 2004 yılları arasında birinci ayak oyun geliştiricisi olarak çalışıyorlardı. Yani adamlar yerelleştirmenin yanında satın aldıkları firmalara istedikleri türlerden oyunlar geliştirtebiliyorlardı artık. Çünkü para vardı. Ayrıca Japonya merkezli oyun firması olan Taito'nun batı yarımküredeki oyun dağıtım haklarını da satın alarak daha da büyük bir firma haline geldi Acclaim. Şirket merkezine hareket yakalama yani Motion Capture Stüdyosu da kuruldu o süreçte. Böylece Acclaim Entertainment kendi Motion Capture Stüdyosu olan ilk oyun firması olmuştu. Motion Capture yani hareket yakalama dediğimiz olay daha gerçekçi bir 3 boyutlu modelleme için kullanılıyor. İnsan, hayvan veya bitkilerin üzerine hareketi sırasında kayıt yapabilme özelliğine sahip cihazların yaptıkları kaydı dijital ortama aktarması işi olarak tanımlanabiliyor. Daha sonra askeri alanda, tıp ve eğlence sektöründe sıkça kullanılmaya başlandı. Böylece motion capture'ın anlamını bilmeyen oyuncular varsa aramızda onu da öğrenmiş oldunuz. Acclaim'in günümüzde WWE olarak bilinse de o zamanlar WWF olarak bilinen World Wrestling Federasyonu ile 1988'de yayınladıkları WWF WrestleMania'dan beri uzunca bir ilişkileri olmuştu. Ancak Monday Night War sırasında World Championship Wrestling'in THQ'nun yayınladığı IKI oyununun başarısını yakalayamayınca WWF 1999'da beklenmedik bir şekilde THQ ile anlaşma yaptı. Bu arada THQ'nun batış hikayesini de merak ediyorsanız hemen şuradan pırtlayan karta tıklayıp THQ'nun batış hikayesi videoma da gidebilirsiniz. Neyse abi, bunun üzerine Acclaim Extreme Championship Wrestling'in lisansını aldı ve şirket için iki oyun yayınladı. ECW 2001'de iflasını açıklarken Acclaim'e de borcu vardı. Şirket son yıllarında Legend of Wrestling başlığıyla 3 güreş oyunu daha yayınlamıştı. Acclaim Studios 2004'te video oyun satışlarının düşmesiyle birlikte mali sıkıntılarla savaşmaya başladı. Bunun sonucunda İngiltere'deki Acclaim Studios Cheltenham ve Acclaim Studios Manchester'la beraber birkaç bölgedeki stüdyolarını kapatmak zorunda kaldı Acclaim. Kısa bir zaman sonra şirket mali sıkıntıların üstesinden gelemeyerek iflasını açıklayacaktı. Bunların da getirisiyle pek çok çalışan maaş alamamaya başladı haliyle. İngiltere'de kapanan stüdyolarda geliştirme aşamasında olan oyunlar vardı. Bu oyunlar Emergency Mayhem, ATV Quad Power Racing 3, The Last Job, Interview with a Madman ve Kung Faux'tu. Haliyle bu oyunların geliştirme süreçleri de çıkmaza girmişti. Acclaim'in baş finansörü olan GMIC Finance ile anlaşması 20 Ağustos 2004'te bitince şirket 27 Ağustos'ta bütün tesislerini kapattı. Austin ve New York'taki bütün çalışanlar işten çıkartıldı. Şirket tesislerini kapatmadan önce 31 Mart 2004'te dünya çapında 585 kişiyi Acclaim oyun stüdyolarında işe almıştı. Acclaim Entertainment 30 Ağustos'ta resmen iflas edeceğini açıkladı ve 1 Eylül'de New York'taki ABD İflas Mahkemesi'ne iflas bildirimini gönderdi. Eylül 2005'te mahkeme şirketin kurucuları olan Fishback ve Skoropowski'nin yanı sıra yöneticiler Rodney Cousins, Gerard Agogli, Edmund Sanchez, Bernard Fishback, James Scibelli, Robert Groman ve Michael Tennant'ı Acclaim'in iflas etmesinden önceki 150 milyon doları bulunan finansal kayıplardan sorumlu tuttu. Ağustos 2005'te ise eski Activision yöneticisi olan Howard Max Acclaim adını 100 bin dolar karşılığında satın aldı ve 2006'nın başında Acclaim Games adı altında yeni bir şirket kurdu. Şirketin iş ilanlarına göre hedef pazar ABD ve İngiltere'deki genç oyuncu pazarıydı. Ancak Acclaim'in ikinci iterasyonu çevrim içi oyuncuların bağlantı ve ödeme sorunlarının yanı sıra kurallara uymayan oyunculara müdahale edilememesinden dolayı başarısız oldu. Ve Los Angeles, Güney Kaliforniya Better Business Bureau'dan F yani geçersiz notu aldı firma. Sanırım ya Acclaim'in adında ya da bu Activision'ın eski çalışanlarında iş yürütme konusunda büyük bir uğursuzluk var. Çünkü ne yapsalar gitmiyor abi, olmuyor. Bölüm 2. Oyun firmasının devredilişi. 2005'te Acclaim'in eski fikri hakları satışa çıkarıldı ve müzayedede satıldı. Dave Mirra Freestyle BMX ve ATV Quad Power Racing serileri Crew Entertainment tarafından satın alındı. Jersey THQ, Emergency Mayhem, Codemaster, Interview with a Madman, Acclaim Studios Manchester'ın eski çalışanları ve The Red Stars ucuz oyun yayıncısı XX Game tarafından satın alındı. 2006'da Throwback Entertainment 50'den fazla Acclaim oyununu satın aldı ve Revolt Extreme G, Gladiator Source of Vengeance, Vex, Fur Fightings ve benzeri birçok diğer seriyi yeniden çıkaracağını söyledi. Acclaim'in merkezi binası Pistilli Realty Group'tan alınarak Anthony Pistilli'ye Kasım 2004'te 6 milyon dolara satıldı. Temmuz 2010'da Güney Kore merkezli Vigo Interactive şirketi Throwback'ten Revolt, RC Avenge and RC The Go isimli oyunları satın aldı. Ayrıca bu oyunlar zamanında Acclaim'in batı tarafındaki yayın haklarını satın aldığı Taito'nun kendi geliştirdiği oyunlardı. Ekim 2018'de Liquid Media grubu 65 eski Acclaim oyununu Throwback'ten 1 milyon dolar karşılığında satın aldı. Satın alınanlar arasında NBA Jam, AFL Live, All Star Baseball ve NFL Quarter Club serilerinin yanı sıra Taito'ya ait Acclaim'in Japonya dışında yayımladığı bazı oyunlar vardı. Bölüm 3. Tartışmalar. Acclaim iflasa doğru sürüklenirken şirket Birleşik Krallıklar'da çeşitli tartışmalı mali ve pazarlama kararları almıştı. Bunların bir örneği de Turok Evolution isimli oyunun tanıtımı için İngiltere'de çocuğuna Turok adını koyan çiftlere 10.000 dolar verilmesi sözüydü. VG247 isimli ünlü oyun bloğunun o dönem yaptığı bir araştırmaya göre adını değiştirdiği iddia edilen kişilerin hepsi aktördü. Bir başka tartışmalı olaysa Shadow Man 2 Endo Comin için gerçek mezar taşlarına reklam verilmesi girişimiydi. Abi psikopat mısınız lan siz? Burnout 2 Point of Impact tanıtımı için Acclaim Birleşik Krallık'ta hız sınırını aştığı için ceza alan sürücülerin cezasını ödemeyi teklif etti. İngiliz hükümetinin buna olumsuz tepki vermesi sonucunda da planlar iptal edildi. Evet, psikopatlığın üstüne bir de şerefsizlik eklendi. BMX serisinin son versiyonu BMX XXX'e satışlarını arttırması ümidiyle Çıplaklık ve yarı çıplaklık videoları eklenmişti. Ancak Acclaim'in son yıllardaki pek çok diğer video oyunu gibi BBX'te çok satmadı ve cinsel içeriğiyle başarısız oynanışı alay konusu olmaktan kaçamadı. Dave Mirra kişisel olarak oyunu reddetti. Çıplaklığın eklenmesinin kendi fikri olmadığını söyledi ve Acclaim'i BMX ile ilişkilendirdikleri için dava etti. Sapıklıkta işin cilası olmuş, helal olsun abilerime. Sculptured Software'ın alınması sırasında Acclaim çalışanlarına çok sağlam gözüken anlaşmalar sunmuş ve çalışma süresinde şirket içinden hisse vermeyi teklif etmişti lan. Abi düşünse, fazla çalışana hisse vereceğiz. Bu ne demek lan? Hisse vermeyi teklif etmek ne? Adamlar kafayı yemiş. Ancak satın alınan 2 yıl sonra 1997'de Acclaim Salt Lake City stüdyosundaki çalışanlarının yaklaşık yarısını işten çıkardı ve anlaşmayı ihlal etti. İşten çıkarmalar öyle ani olmuştu ki çalışanlar ya makul bir kıdem paketi alacaklardı ve dava açmayacaklardı ya da diğer alacaklarıyla birleşip dava açarak kıdem paketinden vazgeçeceklerdi. 2007'de de bir dizi dava hissedarların lehine sonuçlandı. Böylece bazı çalışanlar anlaşma gereği hisselerinin tam karşılığını alabildiler. Sonuç. Oyun sektörü öylesine hareketli bir sektör ki hep tamam abi bu son nokta dediğinde yeni bir şeyler sana göz kırpabiliyor bu sektörde. Bu hızı yakalayamayan ya da yanlış seçimlerle beraber rehavete kapılan firmalar ne yazık ki artık yoklar. Açıkçası bu ceza ödeme ve gerçek mezar taşları ile ilgili olayları duyduktan sonra açıkçası iyi ki de yok olmuşlar abi. Her şey kaliteli oyun değil. Her şey kaliteli olmak. Yani şunu düşünün, bir Müslüman çok kaliteli namaz kılıyordur. 10 numara secdeye iniyordur ama kul hakkı yiyordur. Karaktersiz, kişiliksiz, kalitesiz bir insandır. E sıçayım öyle Müslümanlığa yani. Oğlum çarpılmam değil mi lan? Allah Müslümanlığa değil, ben de Müslümanım. O anlamda söylemedim yani. <laughs> Siz anladınız ama ne demek istedim. Allah'ım sen de anladın. Niçin biliyorsun? Neyse, video sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşene dek videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp kanala destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.